Merhabalar arkadaşlar, ben Görkem ve bugün battlerite oynuyoruz. Bugün ben Bakko oynayacağım. Bakko çünkü gerçekten broken bir char. Bunu deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Oyun başlayınca hemen videoyu devam ettiriyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuz buldu. iki vs iki takımımda Freya var. Karşıda Aşka ile Iva var. Aslında alabiliriz. Freya güzel oynayabilirse. Çünkü Aşka çok şey bir char. Yani broken ne denir ona? Broken denmez. Brokeable mı denir? Daha çok hasar yiyen bir char. Zayıf. İlk bir char. Her türlü alacağımızı düşünüyorum. Ama bak char çok tank ve saldırı gücü odağına baktığımda gerçekten Bakko mükemmel bir char ki Space'i zaten muazzam.
Greetings, warrior.
Şöyle bir kombosu var. F, sağ tık, E, Space'i gömdün mü adamın içinden geçiyorsunuz. Gerçekten çok güçlü bir char. Ve ondan sonra Q'ya basıyorsunuz. Bak bu Q çok iyi. Adamın sana attığı skill'i yere attırıyor. Yani adam sağlam bir skill attığında bunu basarsanız direkt adama gidecek. Muazzam. iki ve iki değil, üç ve üç de aslında çok güçlü. Çünkü çok fazla skill geldiği için Q'yla bütün skill'leri adamlara gönderebiliyorsunuz.
Let's go now.
Şimdi deneyelim. Girdik. Kazanacağımı düşünüyorum bu arada.
Three, two, one, fight.
Ya biraz sıkıntı çarlar. Şu Iva mesela güzel oynuyorsa sıkıntı. Ama oynamıyorsa, bilmiyorsa çarı alırız. Güzel. Şöyle güzel Q attık. Onu saldım. Böyle bir tutturdum. E'yi tutturdum. Gömdüm. Güzel bir tane daha vurdum.
Your team claimed the orb.
Aldım. Bir saniye. Bir saniye. Ben bunu halledeceğim. Sağ tık tutturdum. E ile yapıştırdım. Bir tane de böyle vurdum. Q'yu gömdüm. Ultimi de yedi. Tamam. Bunu indirdik. Çok güzel komboluyoruz.
Hey.
Sağ tık tutturduğunuzda space atın ya da space atın. Q attım. Skill atmadı. Yine bir sağ tık attım.
Your team won the orb.
İleri gideceği için ileriye de space'imi attım. Çok kolay adam öldürebilirsiniz. Eğer oyunu gerçekten hani karakterlerle öyle öyle oynuyorsanız Bakko mükemmel şey.
Round one.
Hatta yanınızda da Ulrich veya benzeri bir support olursa da muazzam derecelere ulaşabilirsiniz. Tek sıkıntı bu oyunda bu oyuncu yok. Yani oyun çok güzel, evet sarıyor. Oyun oyuncusunun olmama sebebi de bence karakter azlığı ve güncellemelerin gelmemesi. Oyun kendini güncel tutsa şu an bile çok oynanır. Çünkü oyun kötü bir oyun değil. Gerçekten. Yani oynayan, oynamayanlar büyük ihtimalle sıkıldığından veya nadir gelenlerden. Ki ben de nadir giriyorum bu arada.
Three, two, one, fight.
Günde üç el beş el giriyorum. Onun dışında çok giremiyorum. Girmiyorum, zevk de olmuyor. Şimdi bak yine buradayız. Skill'lerini bir atsınlar.
Abi bizim adam şöyle bir girsin içlerine. Vurduk. Q'yu bastım. Güzelce bir oradan da bir damage yediler. Bir daha vurdum şeyi, sağ tıkı. Yakınlarına gidiyorum. E'ye vuruyorum. Yanlış yere attım. Abi çok güzel canlarımı aldım. Bu adam öldü. Gördüğünüz gibi çok basit. Hiç hiçbir efor yok. Bak sağ tık. Sağ tık tutmadı mı? Abi E ile gidiyorum yanına. Yine mi tutmadı? Ultiyi tutturuyorum.
Enemy team won the orb.
Gördüğünüz gibi. Çok basit.
The death vortex is incoming.
Şöyle bir sağ tık atıyorum. Şuradan önüme çıkacak. O beni görmüyor şu an. Aa, gelmedi. Önüne kırdım. Skill atacak. Alan skill attı, güzel. Tutturdum. Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Böyle gördüğünüz gibi çok kolay öldürdüm.
Hello.
Kombosunu yaptığınız sürece karakter güzel. Her char için aslında geçerli.
Round one.
Kombosunu yaptığınız sürece her karakter güzel ama bu char adamı stunladığı için adam bir şey yapamıyor. Üstüne damage atıyor. Tank. Yani adam damage atsa Q atıyorsun. Damage adama geri gidiyor. Yani muazzam bir char. Abi sağ tık E space. Sonra düz vuruşta birkaç tane vurduktan sonra adamın yarı canını zaten alıyorsun başta. Ki başta skill dodge'layın abi. Adamlar skill'lerini bir atsın. Tutturamayınca zaten el ayağına dolaşacak. Ki bu I am Lightning dediği Freya'nın skill'i de çok muazzam bir skill. Tutturunca da sağlam, kuvvetli vuruyor yani.
Three, two, one.
Ama bunu Space ile aşağı yukarı aynı bence şey mevzusu. Şimdi şöyle gidiyoruz. Geri zekalı durdu. Hemen A kaçtı. Q attık. Tamam, onu yedi. Onu yedi. Hop bir tane daha tutturdum. Space geldi. Bunu duvara yapıştırdım. Bizim arkadaşın skill tabii hocamda. Hop bunları yiyor. Dur, güzel skill yedik. Bir saniye. Şuna. Vurdum. Ona da vurdum. Gidiyorum ben şuradan şunları almaya.
Your team claimed the orb.
Şunu bir öldürelim. Şunu da ultiye attım. Tutabildim mi? Tutamadım. Adamı tutamadım. Space'e vuralım o zaman. Q'yu da gömelim. Çok basic bir şekilde oyunu kazandık arkadaşlar. Siz de benimle birlikte oynamak istiyorsanız yorumlardaki Discord adresime katılarak genel sohbetten etiket atabilirsiniz. Girdiğimde sizlerle birlikte de oyun oynarım. Bu tutorial amaçlı bir videoydu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bay bay.